Seni pislik, hadsiz, serseri.
Aa! Yetti ama be! Halı gibi dövüyorsun, tozuyorsun burada ha.
Sus! Oğlum, niye sen gece gece Rıza'nın arabasını ödünç alıp gidip arabayı çarpıyorsun? Oğlum sen niye sürekli beni rezil ediyorsun ya?
Seni o dizi rezil ediyor abla. Vallahi çok kötü bir dizi ha o.
Oğlum! Hay bir de gitmişsin dünyanın en arıza, en bela, en ruh hastası aktörünün arabasına çarpmışsın.
Şampen.
Bora yemin ediyorum elimde kalırsın ha.
Kimin arabasına çarptı lan?
Gidip Furkan'ın arabasına çarpmış.
Bizim manyak Furkan. Oo, o uzatır iş ya.
Şimdi ben de sete gideceğim. Furkan da gelecek. Tufan Hoca falan. İşte güya konuşacağız, işi bağlayacağız bilmem ne. Rıza'nın da arabası haşat.
Furkan manyaktır.
Onu anladık karşım. Zaten hapse attıracağım diyor. Aslında onun hatası. Onda dokuz o kusurlu. Ben onda bir. Bir hatam var. Ters yola girmişim.
Hangi Furkan bu? C- bu Cengaver dizideki esmer çocuk mu?
Hı.
Kız var ya, haftada üç bizim lokelde bu. Sen şunu bir arasana. Bu var ya nasıl bozuyor kendini geceler. Ne fotoğraflar var elimizde.
E, Furkan Bey merhaba, Deniz ben. Yalnız sesimizi yükseltmeden küfürsüz konuşursak. Pa- pardon ben size bir arkadaşı veriyorum.
Alo. Ha Furkan gülüm, Star Wars'tan Tülay ben. İyiyim, sağ ol ya. Sana bir fotoğraf albümü yaptım. Çok neşeli nü pozların var. He, şimdi sen ünlüsün, acık dikkat et. Herkes bizim gibi iyi niyetli olmaz. Hı. Furkan, ya bizim bir arkadaş var Bora. Senin arabana çarpmış, bir özür dileyiver ya, şu olayı bir tatlıya bağla. Oldu mu? Ha, iyi. Sağ olasın. Lokele de bekliyor. Titremen geçince gel. He. Gülüm, bana bir ara hatırlat. Ben setteki arkadaşla benim korsan C D'mi dağıtacağım, oldu.
Oldu.
Heh.
Deniz, ben sabah bu herifle konuştum. Durum vahim.
Hadi ya, nasıl bakayım?
Sete mete gelmem diyor. Hasarın parasını istiyor. Mahkemeye de verecekmiş. Adam tutup dövdüreceğim bile dedi.
Kim kimi dövüyor ya? Dağ başım burası. Abla bir şey söylesene.
Sen şu adamı bir arasana bakayım, bir de ben konuşayım.
Alo. Furkan Bey. Ben Rıza Kocabaş, Başyapıt İnşaat'tan. Evet. Bu bizim Bora'nın kazasıyla ilgili. Hani nasıl şekil bir yol izleyeceğiz? Çünkü bu işin raconu hani oturup konuşarak... Efendim? Ha yok rica ederim. Yok yok çiçek göndermenize gerek yok ya.
Benden tırstı Karşıyakalı'yı görünce.
Yok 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 hiç korkmayın biz konuyu uzatmayacağız ya. Yani belli insanlarız. Birbirimizin yüzüne bakacağız nihayetinde şey olmasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.